Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars. Arkadaşlar biliyorsunuz. Aa, ha doğru ya. Arkadaşlar biliyorsunuz en son bize yeni karakterler gelmişti. Arkadaşlar ve bugün de bu karakterler 5 gün ya da 4 gün sonra gelecek. Hiç bilmiyorum. Adım bile yok. Çok güzel. Kulübüm yok arkadaşlar. 6 gün kalmış. Şu haberlere bir bakalım. Bu mu? Ha. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz yeni karakterlerimiz gelecek ve 6 gün sonra, çok az bir gün. Biliyoruz da. Yay! İnşallah çıkar bana bir şey. Oh, yes! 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 Sonunda bir karakter. Arkadaşlar karakter çıkarttım. Parmağımla karakter çıkarttım. Sonunda bir karakter ya. Sonunda bir karakter. Arkadaşlar burada annem mutfakta.
Denizin derinlerinde ne keşfettiler?
Ne oldu kızım? Arkadaşlar Piper çıktı. Yes!
Keşfetmeyi
Yes! Sonunda bir karakter arkadaşlar. Oh!
1958'de derin denizleri keşfetmeye başlamıştı.
Oh! Sonunda bir karakter ya. Sonunda. Allah'ıma şükür. 31 karakterim oldu. Allah'ıma şükürüm ya. Ay şüküreyim. Arkadaşlar karakter çıktı. Yay! Çok istiyordum zaten. Karakter çıkmasını zaten çok istiyorum arkadaşlar. Ay başlamış. Arkadaşlar burada internet çok mu yoğun? Ha tamam güzeldi de. Belki arkadaşlar şey oynayabiliriz. Arkadaşlar şey oynayabiliriz. Zoba, Zoba, Zoba. Siz Zoba'yı hiç bilmiyorsunuz arkadaşlar. Değil mi? Biliyorsunuz iyi. Bilmiyorsunuz kötü. Bilmiyorsunuz yine iyi. Bilmiyorsunuz yine iyi. İyi. Arkadaşlar ben Zoba'da en sevdiğim karakter çıkar. Michael'ım. Bakalım bana var mı? Vardı. Bunu çıkaramadım. Penguin'i çıkardım.
Şunu da çıkarttım. Yok, Nick'i çıkarmadım. Kartı çıkaramadım. Konuş. Aa, yeni karakter bu sınırlı süreli tekliften faydalan. Yeni karakter. Arkadaşlar Brawl Stars gibi yine. Brawl Stars gibi de. Şuraya gidelim. Şu anda gerçekleşen etkinlik yok. Lütfen sonraki tekrar. Yani şuraları alacağız. Alalım. Şunu da alalım. Bunu da alalım. Şunu da alalım. Etkinliğe giremiyoruz. Yani etkinlik mağazasına. Bu güç. Kalana bakalım. Tamam, çıkalım. Heh, tamam. Ha, Nick'im varmış arkadaşlar. Nick'im varmış. Bir dakika, şu yeni karaktere bakalım. Erkek erişim. <laughs> Yeni gelen karakter. Bunu da daha yeni geldi. Tavus kuşu zaten vardı. Bu var mıydı ya? Galiba yoktu. Ha, şu yoktu, şu. Şu yoktu. Şu yoktu. Bu galiba sihirbazcı. Ha, o buymuş. Bir dakika dur. O zaman bu kim? O zaman bu kim? Onun anneannesi mi? <laughs> Neyse. Biz oyunumuza bakalım arkadaşlar. Leli bu arkadaşlar. Leli. Leli. Ya bunun da bu arkadaşlar. Bakın köpek balığı derim buydu arkadaşlar. Köpek balığı vardı bende. Çünkü. Niki de bir dakika, en yüksek olanını seçelim. Bu yükseltilecek. Bu da yükseltilecek ama bu daha da çok yükseltilecek. O yüzden bunu seçelim. Bu arkadaşlar, bu biliyorsunuz. Bu bul arkadaşlar. Çünkü hani bu boğa ya. Yüzden bu bul. Ben öyle hesaplıyorum. Hayır. Hayır, burç için bir öğe var. Hayır, şavaş. Arkadaşlar gitti bütün paracık. Şaka şaka. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız ya? Şimdi ne yapacağız? Ha. Neyse oynayalım bakalım.
Allah arkadaşlar bu bul. Aldık mı? Tamam. Bul şu tarafa. Bulcuk. Hayır. Hayır bu panter. Ya donuyor ya. Kaç. Kaç. Hayır Larry. Yeri. Larry. Really. Really. Really big. Hayır. Hayır. Allah Allah Allah. Tamam. Çok güzel kaçış yap. İşte arkadaşlar böyle olur. Takımınız yoksa böyle olur. Takımınız var. Ama takımınız varsa takımınız sizi kurtarabilir. Ben yanlışlıkla bastığım için takımım beni kurtaramaz. Çok zor diyor. Bir karşılaşmaya 5 sağlık kiti kullan. Nasıl zor ya? 5 sağlık kiti kullan diyor. Neresi zor bunun? Değil mi arkadaşlar? 5 sağlık kitinin çok kolay. İnanılmaz kolay hatta. Easy peasy. Benim için. Yeni mod, yeni mod. Takım ikili. Yok ben dörtlü mü? Beş. Ha şuradaymış beşincisi. Arkadaşlar bakalım kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş. Aslında bir Brawl Stars oynadık, sonra buna geçtik. Arkadaşlar şuna gelirsek o bizi öldürür. Bu yüzden ben takımımın yanında duracağım. Takımımın yanında duracağım. Ha arkadaşlar bakın az önce gösterdiğim kişi şuydu. Kirpi galiba o. Ya ben o tarafa git. Bir. Ha 6 kişi sandım. O iyi ki dışarı gelmiş. Hayır, hayır, hayır. Aldım. Uy. Ha doğru ya, takımımız var. Aa ikileri var arkadaşlar. İkileri var. Ha galiba bir taneleri bunu buldu. O bu arada vurma sesi değişmiş. Sanırsam. Ben şunu alayım. Hayır. Alayım ben şunu. Alacak mısın artık? Hangisi şey yapsam. Geliyorum ulan. Beni bekleyin, ben çok ağırım. Ağırım ben Toto. Ay.
Benim her yerim güçlü diyecektim arkadaşlar. Yanlışlıkla başka bir şey yaptım. Bu neymiş? Halı. <laughs> Birisi bunu yemiş yemiş. Büyümüş. Aa. Dur. Stop. Uy. Arkadaşımız ölmüş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, arkadaşımız öldü. Birisi ona yardım ediyor. İşte böyle böyle. Kurtulacağız ama To öldü. Ölmüş. Üzgünüz. O yüzden. Ay bana da bir tane Leri geliyor. Yo, Leri'ye Leri geliyor. <laughs> Ha, burada göstermiş zaten. Burası onun yaşam alanıymış. Kam kam kam. Oo, ben şunu alayım. Ömer mi? Ömer alsak mı? Şunu alalım. Aa, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Sağlık kiti kullanacağım ben. Hayır, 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 hayır. Oh, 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 oh baby. Oh baby. Mine, şunu da alalım. Çok güzel. Çok güzeliz. Ben de kutu alayım. Ben de kutu oldum. <laughs> Leyle'nin boyu uzun olduğu için şey. Ne yapıyorsunuz acaba? Beni görmelerini mi sağlıyorsunuz? Ha, o yemiş. Bizim arkadaş yemiş. <laughs> Şuraya tıklamış. Ben sağlık kiti kullanayım mı? Kullanmayayım. Bir tane daha kullanayım. Yok. Takım artık birisi Russian öldü. Nasıl öldü? Hala canlı. Ama yardım ihtiyacı varmış. Ay. Böyle mi ilerlemem lazım acaba? Allah. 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 Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Ay, yanlış taraf uçtum. Yanlış taraf basıp. Ay arkadaşlar 3 kişi kaldık. Çok heyecanlı. Puşuk. Puşuk. Boy. Arkadaşım yardım et bana. Maymun. Çok teşekkür ederim. Hayır. Kendini kurtar arkadaşım. Ben öleyim. Öldüm öldüm öldüm. Ama 9. Nasıl 9. oldum? Arkadaşlar bir tek şu an bu var. Evet arkadaşlar, ölür mü ölmüyor mu? Hiç bilmiyorum.
Galiba biz kazandık. Arkadaşlar galiba biz kazandık. Galiba evet biz kazandık. O av eğlencesi. Av eğlencesi. Gümüş etkinlik. Kupa avı. Kupa avı. Evet, bunu öldürmemiz lazımmış. Ama baştan öldürme. Yapamıyoruz arkadaşlar. Bir dakika kaç dakika olmuş? Oy. Neyse arkadaşlar, ben bir tane oyunda size veda edeyim. Bir tane oyunun şeyini açayım. Şunu açayım. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Ya da bundan da bir tane oynayacak oynayalım arkadaşlar. 3 tane seri olmuş oldu. Bundan da bir tane oynayayım. Sonra videoyu kapatırız. Tamam mı arkadaşlar? İnşallah şey gelir. Politika para para. Bana para. Paran yoksa para verme. Ama para varsa para yine ver. Aldım seni. Alamadım seni. Aldım seni. Attım seni. Çok ağır. Ay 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 ay. Şu su mu ya? Su mu? Sumuş. Evet suymuş. Ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Kendisi hareket ediyor arkadaşlar. Allahu Ekber. 3 RD mi? RD mi var? Ben 4 RD miyim? Yok TP. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Emir Otis'in işinde kalın. Boink boink. Boink boink. Görüşürüz arkadaşlar.